Evet. Bağlantımız şu 3 tane kalın kablo artı şu GND eksi, bu da RAM kablosu. Buna giriyor Filippo'ya. Buradan karşıya Soundmax'a çekmiş adam kablo. Artı eksi RAM diye. Artı eksi bağlantısı tamam. Bu Filippo'dan bunlar, evet, şey kablosu. Çok telli birlik kablo. Kendim çektim ben bunları sonra Pioneer aldıktan sonra. Şunlar Pioneer. İki hoparlör. Burada speaker yazan yere de bası bağlamış adam. Kablosundan belli zaten. Bu basın. Geldik bu tarafa. Şunlar hoparlör kablosu. 0.75 kablo. Şunlar arkadakine gidenler. Front yazanlar arkadaki Filippo'lara gidenler. Şu da şey kablosu, hoparlör kablosu. Bu da ön taraftakilere, 13'lüklere gidenler. Rear kısmında olanlar. Şu kablo teypten gelen kablo. Teybin front L ve R'den gelen kablo. Şurada birleştirmişler. Y kablo gibi bir şey olmuş. Bunu da internetten baktığım kadarıyla üstünde zaten kırmızı olanlar belli. Şu kırmızıları buraya RL ve FL'ye bağlayıp diğer siyahları da şu RR ve FR kısmına bağlıyorum. Şu output yazanlar zaten bunlar diğer amfiye gidiyor. Bu iki kablo olarak buradan diğer amfiye gidiyor. Geldik diğer amfiye. Diğer amfiye böyle iki tane gelmiş. Burada Y kablo ile yapmışlar. Mesela şöyle şu bir kablo getirmişim buraya. Üste bağlamışım ben bunu. Yani line in yazan, front rear, L yazan kısma bir tanesi. Aşağıda da R yazıyor. Aynı front rear R. Şu bir tanesini de oraya takmışım. Yani şuraya bir daha bakacak olursak amfinin bir girişinde front yazıyor. Buraya hoparlör bağlı. Rear yazıyor. Buraya da hoparlör bağlı. Bunda frontla rear var. Diğer amfide ise 650 watt Filippo olanda ikisinde de speaker yazıyor. Birinde bas bağlı. Birinde de sonra aldığım Pioneer'lar bağlı.